Pazara gitmiyorlar. Ekmek, et, yumurta kuyruğunu görmüyorlar. Bir ananın feryadını duymuyorlar. Utanmayı bile unuttular. Utanmayı, sarayın saltanatı büyüdü. Millet borçla, emekçi zulümle boğuşuyor. Ama biz buradayız. Alın teriyle direnen işçiye, umudu büyüten gence, eşitlik isteyen kadına selam olsun. Selam olsun. Emeğe, özgürlüğe, kardeşliğe selam olsun eşitlik, özgürlük ve kardeşlik için kararlı yürüyüşümüze direne direne kazanacağız. Kıymetli yol arkadaşlarım, tarım ve hayvancılıkta giderek gerileyen bir ülke durumu konumundayız. Bu durum Aydın'ımızda da yansımış durumda. İncir, pamuk, zeytin, zeytinyağı, narice ve daha birçok ürün üreticisi ekmeğinin karşılığını alamıyor. Hayvancılık neredeyse bitme noktasına gelmiş. Üreticiler ayakta kalmakta zorlanıyor. Esnafın hali ortada. Her geçen gün şiftasız kepek kapatan işletmeler artıyor. Hayatını alın teriyle kazanan memur, işçi, çiftçi, esnaf ve sanatkar kesimlerinin bu sıkıntıdan kurtulmasının yolu örgütlü bir mücadeledir. Biz diyoruz ki bunu başaracak güç Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Birlik olacağız, ezilenlerin, sömürülenlerin sesi olacağız ve bu saltanatı sona erdireceğiz. Baba ocağımızın değerli üyeleri, kıymetli dostlar, bizim yolumuz net ve kesindir. Mücadelemiz halkın yoludur. Bir de yolu sapmış, rotası şaşmış olanlar var. Tarihin kara lekeleri, Aydın siyaset tarihinin en kara lekeleri var. Onlar ki, onlar ki duruşunu koruyamayanlar, onlar ki saraya karşı tek ayak üstünde duranlardır. Onlar ki korkak, onlar ki topuk, topuklayanlardır.
Tarih Aydın halkının iradesini satanları da yazacak. Bu salonda bulunan cesur yürekleri de yazacak. Onlar korkak bir zübük olarak anılacak. Bizim belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz ve yol arkadaşlarımız duruşuyla, onuruyla anılacak. Üç yüz kırk dört bin oyu peşkeş çekerken hiç mi utanmadınız? Ya siz alacağınız alları hiç mi umursamadınız? Daha önce de söyledim, bir daha söylüyorum. Emekçi kardeşlerimizi işiyle, aşıyla tehdit edip işten çıkartıyorsunuz. Bırak onlarla uğraşmayı, düş yakasından. Bak, bak ben buradayım. Gel hesabımı verle benimle gör. Gel, il başkanı burada, benimle gör. Kaleminden yalan fışkıran, kumpaslara adı anılan üç beş trolün ile algıyı bırak. Aynı gemide olduğun o üç çapsıza yazılar yazdırıp belediye başkanlarımızın eşlerine, çocuklarına, trollerini ile partimizin her bir ferdinin eşine, çocuklarına iftira attırma. Ama hiç kimse merak etmesin. Bilhassa emekçi kardeşlerim, yol arkadaşlarım, sizlere sesleniyorum. Elbet o gün gelecek, sayılı zaman çabuk geçecek. Bunlar da erdemli gözüküp yalanı huy edinen, edinenler de, bunlarla aynı gemiye binenler de aldıkları ahlarla yenilecekler. Vallahi de yenilecekler, billahi de yenilecekler. O çapsızlardan hesap soracağız. Haram olsun, haram olsun, haram olsun. Ve şimdi sırtında bu örgütün yükünü taşıyanlara, geceyi gündüzü çevirenlere, kapı kapı dolaşan ilçe başkanlarımıza sesleniyorum. Onlar makamdan güç almayan, gücünü örgütünden, halkından alan yoldaşlarımızdır. Onlar yağmurda broşür dağıtan, sıcakta afiş asan, oyun namusunu koruyan, her sandığı sahiplenen kahramanlardır. Biz biliriz bir kentin vicdanını. Ön safta yürüyen ilçe başkanlarının yüreğinde atar. İşte o yüreklerle geldik bugün buraya. O yüreklerle büyüyoruz. O yüreklerle kazanacağız. Bizler bu direncini omuzlayan Bozdağ'ından Hasan Karayel yoldaşımız. Bu harekette Mehmet Kıratlı yoldaşıyız. Çine'de Tayfun Şahin yoldaşıyız. Didim'de Dilaver Demir yoldaşıyız.
Efeler'de Kaan Erçetin'in yoldaşıyız. Germencik'te Tayfun Oğuzhan'ın yoldaşıyız. İncirlova'da Mehmet Aytürk'ün yoldaşıyız. Karacasu'da Erdinç Gümüş'ün yoldaşıyız. Karpuzlu'da Ramazan Akbar'ın yoldaşıyız. Koçalı'da Hasan Akın'ın yoldaşıyız. Köşk'te Saadettin Keliş'in yoldayız. Kuşadası'nda Mehmet Gürübirik'in yoldaşıyız. Kuyucak'ta Serkan Bedel'in yoldaşıyız. Nazilli'de Aslan Ökten'in yoldaşıyız. Söke'de Erkan Polat'ın yoldaşıyız. Sultanhisar'da Davut Yavuz'un yoldaşıyız. Yeni Pazar'da Abdullah Pehlivan'ın yoldaşıyız. Bu salonda bulunan, bulunmayan en genç üyemizden yaşça en büyük üyemizin yoldaşıyız. Bizler Cumhuriyet, Cumhuriyetimizin neferi Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ve bizler bu mücadeleyi rotini çıkaranlarla değil, inancını göğsüne kazıyanlarla kazanacağız. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Ulu Çınar'ın yoldaşları ve kıymetli delegeler. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde sizlerin özverisi katkısı, örgütümüzün mücadelesiyle Aydın'da vekil sayımızı arttırdık. Cumhurbaşkanı seçimlerinde Aydın'da rekor kırarak yüzde altmış oyla mücadelemize ortak olduk. iki bin yirmi dört yerel seçimlerde sabahın ilk ışıklarına kadar yanan parti ışıklarımız başarılarımızın aydınlatan bir inancın öyküsüydü. Partimizin aldığı oy oranı her birinizin verdiği emeğin yansımasıydı. Milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz ve örgütlerimizin tüm kademeleri tarihi bir sorumluluk ile hareket ederek milletimizin ve ülkemizin geleceğine umut olduk. Genel merkezimiz nezdinde yapılan Cumhurbaşkanlığı aday adaylığı ön seçimde il ve ilçe örgütlerimizin muazzam bir çalışma azmi ve örneği gösterdiğine hep birlikte şahit olduk. Aydın'da iki yüz seksen beş bin beş yüz doksan bir kişi ön seçim sandıklarımıza gelerek Cumhurbaşkanı adayımız olarak Sayın Ekrem İmamoğlu geldiler, seçtiler ve tarihi geçtiler.
Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu için düzenlenen imza kampanyasında tüm kademelerimiz ile yaptığımız saha, alan, meydan ve pazar çalışmalarında üç yüz elli bin imza barajını aşarak Aydın'da yakışanı yaptık. Aydın'ın yakışır şekilde mücadelemizi sahaya yansıttık. Aydın'da iki bin dokuz yüz beş sandık kurulmaktadır. Seçim sahada kazanılır. Sandıkta ilan edilir. İlkesiyle beş bin sekiz yüz on yol arkadaşımız asil ve yedek sandık görevlisi ataması yaptık. Bu yol arkadaşlarımız dışında bin altı yüz iki kişilik görev dağılımı yap-, yapılacak şekilde seçim koordinasyon havuzumuzu oluşturulmuştur. Hiçbir süreç zorlu yollardan geçmeden tamamlanmıyor. Tüm bu süreçlerin arka planında var olan emekleriyle, azmi ve özverisiyle mücadelesini ortaya koyan parti emekçilerimize, meclis üyelerimize, kadın ve gençlik kollarımıza, belediye başkanlarımıza, kale komutanlarımız, ilçe başkanlarımıza, milletvekillerimize ve Aydın halkına yürekten teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde artık Türkiye'nin birinci partisiyiz. Yüzde yirmi sekizlere düşen oylarıyla iktidar artık son günlerini yaşamakta, hancı sandıkları koltuklarından yolcu edeceğimiz vakit ise gelmektedir. Yapılacak ilk genel seçimde Aydın örgütü olarak ön seçimden yana tarafımızı açık ve net bir şekilde ortaya koyacağız. iki bin on beş yılında yapılan ön seçim sürecini yöneten bir il başkanı olarak yine örgütümüze bir şölen havasında ön seçim yaşatacağız ve sonrasında iktidar yolculuğumuzu omuz omuza hep birlikte zaferle taçlandıracağız. Ön seçim özne değil, yürek yük, yük, yüklemdedir. Yüklemdir. Değerli arkadaşlarım, örgütsel dayanışmamıza birçok yenilikler katarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. İl başkanlığı bünyemizde her ay düzenlenen olarak anket yapılacak ve ilçe çalışma programları bu ankete göre planlayacağız. İlçe başkanlarımız nezdinde kurulan mahalle temsilcilerimiz ile bölgesel toplantılarda bir araya gelecek ve planladığımız koordinasyon merkezlerinde mahalle bazlı üye profiline uygun çalışmalar başlatacağız. En kısa zamanda bir projemizi sizlere tanıtacağız. Her mahallede Cumhuriyet var. Projemiz ile birlikte ve her üyemizin, delegelerimizin, yol arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızın yer alacağı bu tarihi yolculukta Cumhuriyetimizin ışığını her sokakta aydınlatacağız.
Çok geniş kapsamlı yapılacak bu çalışma için teknolojinin tüm unsurlarını kullanılacak. Yine üyelerimizin her, her an ulaşabileceği dayanışma hattımız ile ortak akıl ve birlikteliğimizi sahaya yansıtacağız. Yine hazırlıklarına başladığımız Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Örgütü dijital arşivi oluşturulacak. Tüm çalışmalarımızı geçmişten günümüze buradan takip edeceksiniz. Kadın ve gençlik kollarımızla, belediye başkanlarımız ve meclis üyemiz koordineli çalışmalarımıza devam edecek. Tüm projelerimizde ortak birliktelik vurgusunu sürdürmeye devam edeceğiz. De, değerli arkadaşlar, teknolojik gelişmeleri sonuna kadar faydalanacağız. Elbette ki sosyal medyamızı daha da aktif bir